Videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan daha fazla tıklıyoruz. Sonra oluştura basıyoruz. Buradan da kullanıcı adımızın yazdığı yere tıklıyoruz. Ve üç çizgiye tıklıyoruz oradan da. Sonra biraz alta inip pastesi tıklıyoruz. Sonra Create Post'a tıklıyoruz. İngilizcem kötü. Sonra bu şeyine basıyoruz. Fotoğraf seçiyoruz. Sonrasında buradan adını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben Musun Face ve random attım. Sonra mavi yere basıyoruz. Sonrasında bu şekilde üstüne basıyoruz arkadaşlar. Sonra üç çizgiye dokunuyoruz ve buradan sağ dokunuyoruz. Basıyoruz ya da. Sonra buradan item for sale açık hale getiriyoruz ve Robux fiyatını yapıyor, yazıyoruz. Sonra yine mavi yere tıklıyoruz. Gösterdiğim gibi. Sonrasında bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz.